Zehra, Zeynep. Ne yapıyorsunuz siz? Ne bu evin hali? Şuralara bak. Şuralara. Kalk. Kalk çabuk, toplayın şurayı. Hadi kalk. Kalk.
Anne ya.
Zeynep sen şunları topla. Zehra git süpürgeyi getir çabuk. Ne bu evin hali böyle ya? Topla şu yastıkları yerine koy. Yastıkları al yerine koy.
Of ya.
Hadi bakayım. Hayır, ters koydun, yanlış koydun onu oraya. Onu da öbür koltuğa koyacaksın. O minderleri de düzelt hadi bakayım.
Ya.
Hadi.
Anne ya.
Getirdin mi? Kalk bir süpür şuraları çabuk.
Ya niye bize böyle yapıyorsun?
Hadi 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 süpürün çabuk, geliyorum ben. Hadi süpür şuraları bak. Şunları kaldırın, süpürün şuraları, oynama. Şuraları süpür çabuk. Daha bulaşık yıkacaksın, çamaşırları katlayacaksın. Camlar senin, sen niye oturuyorsun? Mustafa. Kalk bakayım. Zeynep kalk. Çamaşırları getir katla, yürü.
Ya.
Üf ya deme hadi. Hadi katla. Katla çamaşırları Mustafa, dağıtma sen de. Koy bakayım onları dolaba. Koy dolabına.
Ben aç.
Yerleştir.
Tamam atarım.
Yerleştir. Hadi bakayım. Hadi bak oraya değil. Orada boş yer var. Bak oraya. Hadi düzgün iş yap. Düzgün iş yap. Hadi. Geç toparla yerleri, her yere hadi. Oraları süpür, sonra da bulaşığı yıkayacaksın. Hadi. Hadi. Öyle anca dağıtıyorsunuz her yere. Biraz da temizleyin. Sen ne yapıyorsun? Şu minderleri düzelt bakayım. Bulaşığı da yıka, sonra bana bir kahve yap.
Nasıl kahve yapacağım?
Tamam mı? Hadi. Biraz da hızlı olursan iyi olur. Mıy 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 iş görüyorsun ya.
Küçücük küçücük cildimde nasıl yapacağım kahve?
Yaparsın yaparsın hadi.
Nasıl yapacağım?
Dağıtmaya gelince küçücük vücudun olmuyor ama.
Oluyor oluyor.
Ya dağıtırken kocaman dağıtıyorsunuz ama.
Sen de mi benden aldın?
Hadi hızlı. Sen ne yapıyorsun? Topladın mı içeriği? Bakacağım şimdi içeriye. Temiz yıka.
Tamam.
Oyalanma, hızlı ol.
Kayıyor elimden.
Kahve içeceğim, kahve saatim geldi, kahve içeceğim. Seni bekliyorum.
Ben yapayım.
Sen yapamıyorsun.
Yapayım.
Çabuk bitirsin. Ne kadar yavaş bunun eli ya.
Çok yavaş.
Sen böyle ortalığı dağıtırken, yaramazlık yaparken bu kadar yavaş değil senin elin. Niye iş yaparken bu kadar yavaşsın? Hadi bakayım hızlı, ben içeride oturup bekliyorum kahvemi. Mustafa sen nereye çıktın oğlum? Sen nereye çıktın oğlum? Sen de mi yapacaksın? Düşersin ya. Hızlı yıka, hızlı. Bu ne böyle ya? Ne bu böyle ya? Hadi. Çabuk ol. Bitti mi bulaşık?
Bitti.
Bitti mi? Temizle. Oraları iyi temizle.
Anne.
Sen git yat. Git yat, yürü sen. Sen temizle kız. Temizle, temizle, temizle.
Allah.
Benim kahvem nerede kahvem? Nerede?
Yoruldum ya.
Ne ağlıyorsun? Ne ağlıyorsun? Kahvemi getir çabuk. Yumurtaları Zehra ile Zeynep'e götüreyim de açsınlar. Aha, o ne ya? Zehra mı ağlıyor? Uyumuyor muydu o ya? Aa. Zehra? Zehra! Ne oldu?
Gözümü yerden.
Rüya mı gördün? Ne gördün?
Sen bana temizlik yaptırıyordun.
Çok güzel bir rüyaymış Zehra. Bak sana ne getirdi.
<laughs>
Ya sürpriz yumurta varmış. Ben bunu ilk defa gördüm. Ne varmış acaba içinden, ne çıkacak? Hadi gelin buraya açın da bakalım. Gel.
Hadi bu videoda. Hadi.
Bakalım ne çıkacak.
Ben açamadım. Ben açamadım.
Ben nasıl açacağım? Açtım. Ne çıkacak içinden acaba? Ne? Ah, <laughs> Mustafa koşarak geldi. Ya sen neysin? Hemen koşarak geldin ya.
Ama. Bunu da alma.
Bakayım ne çıktı Zehra.
Sürpriz.
Aç bakayım.
Sakın bakmayın.
Gel Mustafa.
Anne.
Aç. Aa, ne bu? Bir şey değil mi? Kalem gibi bir şey bu.
Kalem kalem.
Değil mi?
Evet, kalem.
Dur. Açabilecek miyim tek elimle?
Ha, açayım açayım açayım.
O ne? Aç bakayım Zeynep. O ne Zehra?
Isra Seniora, Seniora.
<laughs> Bakayım. Bu da.
Onun adı Isra Seniora.
Dur bunların paketini açalım da öyle gösterelim. Ya Zehra gördüğü kabustan sonra oyuncak hediyemiz bu kalem süsüymüş arkadaşlar. Bakın buradan böyle kalemin tepesine takıyorsun. Okulların açılmasına da az kaldı, Zehra kullanırsın. <laughs> Ya da ver Mustafa oynasın. Bu da kalem.
Bir tane bakabilir miyim?
Bak bakabilirsin. Bunu da üstünü açıyorsun, kalem oluyor. Aa, Mustafa ne bağırıyorsun? O da kalem oluyor. Evet, onun ağzını kapat da Mustafa. Evet kalem çünkü. Onun ağzını kapat. Mustafa almasın. Ver Zeynep'e.
Dur lan.
Zehra'nın Kabusu adlı videomuz kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşça
Senin ağzına ne oldu? Ne yedin ya? Hiç ağzın boş durmuyor. <laughs> Videoyu kapattıktan sonra evi temizleyeceksin.
Ve bir tane arkadaşlar bir tane göstereyim ne çıktığını. Bu çikolata da rengini göstereyim.
Göster.
Böyle toplar var.
Evet.
Ben de göstereyim.
Video bittikten sonra evi temizleyeceksin Zehra.
Hayır bana ne,
Evet, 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 evet. <laughs>
ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun?
Ben dışarıya kaçıyorum.
Kaçmak yok. Kaçmak yok, hayır. Kaçtı, görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.